Soru bir. A ve B tipi tükenmez kalemlerle sırasıyla otuz ve seksen sayfa yazınca bu kalemler tükeniyor. A ve B tipi birer kalemin satış fiyatı sırasıyla beş ve on T L'ymiş. Ali bir ödevi A tipi kalemle, aynı ödevi Burak B tipi kalemle yazıp ödevi bitirdiğinde Burak'ın tükenmez kalem masrafı Ali'den otuz lira daha az oluyor. Buna göre Ali kaç sayfa yazmıştır? Ali ne yapmış? otuz sayfa yazdığında beş T L harcıyormuş. Çünkü A tipi kalem kullanmış. Burak ise ne yapıyor? seksen sayfa yazdığında on T L masrafı oluyor. Bu da B tipi kalem kullanıyor. Soruda şu cümle önemli. İkisi aynı ödevi yapmış. O halde biz her ikisini aynı sayfa sayısına getirmek için şunu sekiz, bunu üç ile çarparsak toplam bakın her ikisinde ne oldu? iki yüz kırk sayfa. Yani iki yüz kırk sayfada Ali ne kadar? sekiz kere beş kırk. Burak üç kere on otuz T L masraf var. Bakın soruda ne diyor? Burak'ın kalem masrafı Ali'den otuz lira daha azmış. Şurada zaten ne görülüyor bakın. Burak'ın on T L daha az masrafı var. Ama neydi? iki yüz kırk sayfada. iki yüz kırk sayfada eğer on T L daha az ise kaç sayfada otuz T L daha az harcar? Cevabı buradan buluyoruz. Şunlar sadeleşirse burada üç kalır. üç kere iki yüz kırktan x eşittir yedi yüz yirmi olur. Demek ki toplam yedi yüz yirmi sayfaymış. Soru ikide tam şurada on sekiz yazan yerde yirmi olacak. Yani on sekizin yerine yirmi değeri gelecek. Soruyu bu yeni değere göre tekrar çözmeye çalışın. Eğer çözemezseniz benden dinleyebilirsiniz. Evet, şimdi soruyu okuyorum. Bozuk bir duvar saati çalışmaya başladıktan sonraki ilk saatin sonunda bir dakika geri kalıyor. Bu duvar saati bundan sonraki her bir saatin sonunda bir önceki saatte geri kaldığından bir dakika daha fazla geri kalıyor. Örneğin bu duvar saati saat on ikide çalışmaya başladıktan bir saat sonra saat on iki elli dokuzu, iki saat sonra da on üç elli yediyi gösteriyor. Buna göre bu duvar saati tam yirmide çalışmaya başladıktan en az kaç saat sonra saat on bir elliyi gösterir? Burada dikkatimizi bir şey çekiyor. Saat on bir elliyi göstermiş. Şimdi normalde yirmide çalışmaya başlayan saat bozuk olmasaydı sürekli ne yapacaktı? Tam saatleri gösterecekti. Fakat on bir elliyi göstermiş. Demek ki ya on dakika Ya bir saat on dakika ya iki saat on dakika, işte üç saat on dakika şeklinde sürelerde geri kalmış. Şimdi soruya dönelim. Diyor ki çalışmaya başladıktan sonraki ilk saatin sonunda bir dakika, daha sonra bundan sonraki her bir saatin sonunda bir önceki saatte geri kaldığından bir dakika daha fazla geri kalıyor. Yani birinci saatin sonunda bir dakika geri kalıyor. İkinci saatin sonunda şundan bir fazla iki dakika geri kalıyor. Üçüncü saatin sonunda ne yapmış? üç dakika geri kalıyor. Bu şekilde n'inci saatin sonunda n dakika daha fazla geri kalıyormuş. O halde bu duvar saati şu n saatin sonunda toplam, bakın birden n'e kadarki sayıların toplamı kadar. Yani n çarpı n artı bir bölü iki dakika kadar geri kalmış. Sorun başında şurada bazı ihtimaller yazdık. Bakın şurada on dakika, bir saat on dakika, o da yetmiş dakika yapar. Şurada iki saat on dakika, yüz otuz dakika, üç saat on dakikada yüz doksan. Bu da benzer şekilde iki yüz elli dakika. Bu şekilde gidiyor. Şimdi şıklardan tek tek deneyerek bunlardan birini yakalamaya çalışacağız. Şurada n yerine şıklardan birini yazdığımızda on, yetmiş, yüz otuz, yüz doksan ya da iki yüz elliden birini yakaladık mı cevabı bulmuş oluruz. Soruda bize en az kaç saat sonra diyor. O halde küçükten başlayın. Şu on yediyi deneyelim. on yedi çarpı on sekiz bölü iki. Bakalım burası dokuz. dokuz kere on yedi sıfırla bitmiyor. Bizim bütün sürelerimiz hep sıfırla bitiyordu. Demek ki bu değil. on sekiz. on sekiz çarpı on dokuz bölü iki. Şurası dokuz yapar. dokuz kere on dokuz yine sıfırla bitmiyor. O halde cevabımız bu da olamaz. Şu on dokuzu deneyelim. on dokuz çarpı yirmi bölü iki. Ne yaptı? yüz doksan. Gerçekten de şurada yüz doksanı bulmuştuk zaten. O halde doğru cevabımız C olur. Bunu şöyle ispatlayabiliriz. Bakın yirmide saat kurulmuş değil mi? Cevaba göre on dokuz saat geçiyor. on dokuz saat sonra normalde ne olacaktı? Şuraya normalde diyeyim. Saat on beş olacaktı. Fakat ne kadar? yüz doksan dakika geri kalıyor. Bu da üç saat on dakika demektir. Siz on beşten üç saat on dakika geri gelirseniz saat on bir elliyi gösterir. İşte bu yüzden doğru cevap C olmak zorundadır. Soru üç. A ve B noktalarında aynı anda ve birbirine doğru saatte on sekiz ve yirmi dört kilometre hızla koşmaya başlayan iki kişinin hareketlerinden beş saat sonra aralarındaki mesafe on iki kilometre oluyor. A ile B arası en az x, en çok y kilometre olduğuna göre y eksi x farkı kaçtır? Şöyle A ve B noktaları Biri on sekizli, biri yirmi dörtlü. Bunlar birbirine doğru geliyormuş. Bu iki kişi birbirine doğru geldiğinde aralarında beş saat sonra on iki kilometre oluyorsa iki durum söz konusu olur. Birincisi şu. Bunlar ya birbirini geçmeden aralarında on iki kilometre kalır ya da şu ikinci durum, şu on sekiz, bu da yirmi dört, birbirine doğru geliyorlar veya birbirlerini geçmiş olurlar. Yine aralarında on iki kilometre oluyor. Yukarıdaki şu ilk durumda her biri beş saat giderse şu ne yapar? beş kere on sekizden doksan gider. yirmi dörtlük ise beş kere yirmi dörtten yüz yirmi gider. O halde A ile B arası ne oldu? doksan artı yüz yirmi, iki yüz on, iki yüz otuz iki oldu. Demek ki bu en çokmuş. Y'yi bulduk. Şurayı yanlış topladım. doksan, yüz yirmi daha iki yüz on, on iki daha iki yüz yirmi iki yapar. Şurası iki yüz yirmi iki olacak. Aşağıdaki diğer durumda ise bakın yine beş saat gidiyorlar. Şu on sekizlik beş kere on sekizden doksan gider. yirmi dört ile giden ise beş saatte yüz yirmi kilometre gider. O halde şurası doksan, şurası da on iki ise buraya ne kalır? yetmiş sekiz kilometre. Şurası yüz yirmi ise, burası da on iki ise buraya da yüz sekiz kilometre kalır. Bu durumda A ile B arası ne olur? yüz yirmi artı yetmiş sekizden yüz doksan sekiz olur. Bu da x değeri. Çünkü en az olan x'ti. Bize y eksi x farkını sormuş. iki yüz yirmi iki eksi yüz doksan sekiz yirmi dört olur. Doğru cevap A şıkkındadır. Dördüncü ve beşinci soruları aşağıda verilen bilgilere göre cevaplayalım. yirmi beş sorudan oluşan ve her sorunun eşit puan değerine sahip olduğu yazılı bir sınavla ilgili aşağıdakiler biliniyor. Tam doğru cevaplanan bir sorudan yirmi puan. Kısmen doğru cevaplanan her beş sorudan alınan puan üç tane tam doğru cevaplanan sorudan alınan puan kadarmış. Yanlış cevaplanan sorular değerlendirmeye alınmıyor. Buna göre dördüncü soruda bir öğrenci hiçbir soruyu yanlış cevaplamadan üç yüz seksen puan aldığına göre en çok kaç soruyu cevaplamamıştır diye soruyor. Şu öncülde ne diyor? Kısmen doğru cevaplanan her beş sorudan alınan puan üç tane tam doğrunun puanına eşitmiş. Peki tam doğrunun puanı neydi? Her birinin yirmi idi. üç tanesi altmış yapar. Demek ki kısmen doğru cevaplanan beş soru altmış puan getiriyorsa altmış bölü beşten on iki puan da kısmen doğrudan geliyormuş. Kısmen doğru yapılan her soru on iki puan, tam doğru yapılan her soru yirmi puan getiriyor. Şuraya bunu yazalım. Tam puan yani tam doğru ve kısmen doğru diyelim. Şunları da yanlış diyelim. Tam doğrunun puanı yirmi idi. Bunlar yirmi puan getiriyor. Bunlar da on iki puan. Yanlışlar değerlendirmeye alınmıyor. Toplam yirmi beş soru var. Bunu da yazalım.
Şimdi biz tam doğru cevapladığı soru sayısına T diyelim. İlk harfi kullanalım. T tane doğru. Burada da K tane doğru olsun. Yanlış hiç yapmamış. Şurası sıfır zaten. üç yüz seksen puan almış. Şurada yazıyor. Puan nasıl alır? Tam doğrulardan yirmi çarpı T kadar. Kısmen doğrulardan on iki çarpı K kadar. Bunların toplamı da üç yüz seksenmiş. Bunları sadeleştirelim. Her birini dörde bölersek şurası beş T artı üç K eşittir doksan beş yapar. Evet. Burada şuna dikkat. Şurası beşin katı. Sonuç da beşin katı. O halde toplamaya giren şu ifade de ne olmalı? beşin katı olmak zorunda. O halde K'yı beşin katı sayılar seçeceğim. Yani rastgele değil. Bak şimdi. K beş ise on ise on beş bu şekilde değerler alacak. K beş iken ne yapıyor? üç kere beş on beş. Saat ne kalır? seksen. seksen bölü beşten T de on altı. İlk değer bu. Şu çizgi çekelim şuraya. K on ise otuz, altmış beş, beşe böldük on üç. K on beş ise kırk beş, saat elli kalır. Burası on oldu. Bakın üçer üçer azalıyor. Demek ki bu da yedi. Bu da dört olacak. Şurası zaten yirmi beş. Zaten şunu fark ettiyseniz sınavda yirmi beş soru vardı. Bakın şuraya yazmıştık. dört artı yirmi beş edemeyeceğine göre bu yirmi dokuz soru yok sınavda. Bu olamaz. yirmi yedi daha yirmi yedi. Bu da olamaz. Şurada on ile on beşin toplamı yirmi beş yapıyor. Bu olabilir. Bunlar da yirmi üç. Bunlar da yirmi bir yapıyor. Peki bize ne sormuş? Bize diyor ki en çok kaç soruyu cevaplamamış? Yani boş bırakmış. Bunlar kısmen ve tam doğru cevapladıkları. Bakın yukarıda ne var? on altı, beş daha yirmi bir tane. Demek ki dört tane boş var. Şurada on üç, on daha yirmi üç. Demek ki burada iki boşu var. on artı on beş, yirmi beş. O halde burada hiç boşu yok. Demek ki en çok dört soruyu ne yapmış? Boş bırakmış. Doğru cevap B şıkkındadır. Soru beş. Bir öğrencinin tam doğru cevapladığı soru sayısı kısmen cevapladığı soru sayısından iki fazla ve aldığı puan iki yüz olduğuna göre kaç soruyu yanlış cevaplamış? Bu öğrenci tam doğrulardan ve kısmen doğrulardan kaç puan alıyordu bir yazalım. Şunlardan yirmi puan, şunlardan on iki puan. Tam doğru sayısı kısmen doğru sayısından iki fazlaymış. O halde şuraya x tane doğru dersek buraya iki x doğru diyebiliriz. Pardon, iki fazla. Şurası x artı iki olacak.
Şimdi aldığı puanları bulalım. Buradan yirmi x artı kırk. Şuradan on iki x puan toplar. Bu da iki yüze eşitmiş. Şurada verilmiş. Buradan otuz iki x eşittir. kırkı sağa atarsak yüz altmış. Her iki tarafı otuz ikiye bölersek x eşittir beş bulunur. Demek ki x yerine koyarsak beş tane kısmen doğru, yedi tane tam doğru var. Toplam on iki tane doğrusu varmış. Bu sınavda yirmi beş tane soru vardı. O halde bunların on üçünü yanlış cevaplamış ya da boş bırakmış. O halde cevap D şıkkındadır. Soru altı. Cansu'nun beş yıl önceki yaşı ile anne ve babasının dört yıl sonraki yaşları toplamı altmış üç. on yıl sonra anne ve babanın yaşları toplamı Cansu'nun yaşının iki katı oluyor. Buna göre Cansu'nun bugünkü yaşı kaçtır? İlk cümlede Cansu'nun beş yıl önceki yaşıyla anne ve babasının dört yıl sonraki yaşları toplamı altmış üç diyor. Aslında soru boyunca anne ile baba birlikte davranıyor. Tek bir kişi gibi. Buna mesela e, K diyebilirsiniz. Şöyle yapalım. Cansu'nun beş yıl önceki yaşı ile anne babanın yani K'nın dört yıl sonraki, buraya dört eklemeyeceğiz, sekiz ekleyeceğiz. Çünkü her biri dört yıl artıyor. Bunun toplamı kaçmış? altmış üç. Buradan C artı K eşittir. Şuradan artı üç gelir. Sağa atarsak altmış. Burada tüm amacımız bu ikisi arasındaki bağ bulmak. O halde Cansu ile anne babasının yaşları toplamı aslında altmışmış. Bu şu anlama geliyor. Cansu anne baba. Eğer Cansu x yaşındaysa anne baba altmış eksi x yaşında olur. Şimdi sorunun devamında ne diyor? on yıl sonra anne babanın yaşları toplamı. Bakın on yıl sonra her biri on artacağına göre yaşları toplamı yirmi artar. Yani seksen eksi x olur. on yıl sonra Cansu x artı on yaşında olur. Çünkü on yıl geçmiş. on yıl sonra anne babanın yaşı Cansu'nun iki katı oluyormuş. Olay bu. seksen eksi x eşittir. Bu denklemi çözüyorum. iki x artı yirmi. Buradan üç x eşittir altmış olursa x de yirmi bulunur. Bize Cansu'nun bugünkü yaşını sormuş. Cansu bugün zaten x yaşındaydı. O halde cevabımız yirmi olur. D şıkkı. yedinci ve sekizinci soruları aşağıda verilen bilgilere göre cevaplayalım. Aysel ve Meltem'in iki bin on dört ve iki bin on beş yıllarındaki Y G S sınavlarında yaptıkları toplam net sayıları aşağıdaki tabloda gösteriliyor.
Yedinci soruyu okuyorum. Bu iki yılda Aysel'in netlerindeki artış yüzdesi Meltem'in netlerindeki artış yüzdesinin üç katı olduğuna göre iki bin dört yılında Meltem Aysel'den kaç net daha fazla yapmıştır? Burada şuna dikkat. Bize diyor ki Aysel'in netlerindeki artış yüzdesi Meltem'deki artış yüzdesinin üç katı. Artış miktarı değil. Buna dikkat edin. Şimdi Aysel'in netleri iki bin on dörtten iki bin on beşe kadar A kadar artsın. Bu da B kadar artsın. Aysel'in artış yüzdesi A bölü X'tir. Aslında artış yüzdesiyle artış oranı aynı. Yani oran kullanabiliriz. A bölü X. Bu kim? Aysel. Meltem B bölü üç X. Diyor ki Aysel Meltem'in üç katı. O halde eşittir. Şurayı üç ile çarpıyoruz. Şu üçler sadeleşir. X'ler de sadeleşir. A eşittir B çıktı. Demek ki artık biz şurada B yerine A yazabiliriz. Her ikisinin neti de aynı arttığına göre şu farklar aynı olur. Yani iki x artı on altı eksi x ne yapar? X artı on altı yapar. Eşittir. beş x eksi yirmi ikiden üç x'i çıkarırsak iki x eksi yirmi iki kalır. Buradan x eşittir yirmi ikiyi sola alırsak otuz sekiz bulunur. iki bin on dörtte Meltem Aysel'den kaç net fazla yapmış? Şurada görülüyor. iki x kadar fazla yapmış. Biz x'i bulduğumuza göre otuz sekiz bulduk. iki çarpı otuz sekizden demek ki yetmiş altı fazla neti varmış. Doğru cevap D şıkkındadır. Soru sekiz. Aysel iki bin on beş yılındaki sınavda otuz altı net daha fazla yaptığında önceki yıla göre netleri iki kat artacağına göre x kaçtır? Aysel'in iki bin on dörtte x, iki bin on beşte iki x artı on beş neti vardı. Soruda diyor ki iki bin on beşte eğer Aysel otuz altı net daha fazla yapsaydı önceki yıla göre netleri iki kat artacaktı. Yani iki x artacaktı. Önceki yıl x ise iki katı iki x olur. O halde x artı iki x üç x eşittir iki x artı şunların toplamı da elli bir yapar. Buradan x eşittir elli bir bulunur. Doğru cevap B şıkkındadır. Soru dokuz. Bir tüccar iki tanesini A liraya aldığı bardakların üç tanesini B liraya satarak toplam sekiz B eksi on iki A lira kar ediyormuş. Buna göre bu tüccar kaç bardak satmış? İki tanesini A liraya aldığına göre tanesini bir tane kaç lira? A bölü iki T L'ye almış ve üç tanesini B'ye satmış. O halde tanesini B bölü üçe satıyormuş. Bu durumda bir taneden Ne kadar kârı olur? B bölü üç eksi A bölü iki kadar. Şurada payda eşitlersek iki B eksi üç A bölü altı kadar neyi varmış? Kârı var. Bu da bir taneden. Şimdi diyor ki toplam bu kadar kâr etmiş. Kaç bardak olur o zaman? Şöyle yaparız. X bardaktan kaç kârı olur? X çarpı iki B eksi üç A bölü altı kadar kârı olur. Bu da neye eşitmiş? sekiz B eksi on iki A'ya. Bakın bir bardaktan şu kadar kâr ediyorsa X bardaktan şu kadar kâr eder. Şimdi şu sağ tarafı dört parantezine alırsak ne olur? iki B eksi üç A. Burada ne var? X çarpı iki B eksi üç A bölü altı. Şunlar sadeleşiyor. Bu durumda x bölü altı eşittir. Ne kaldı? dört. Buradan x eşittir yirmi dört bulunur. Demek ki bu tüccar yirmi dört bardak satmış. Doğru cevap A şıkkındadır. Soru on. Bir sınıftaki öğrenciler aldıkları notlara göre beş farklı gruba ayrılmış. Aşağıdaki tabloda bu gruplar, gruptaki öğrencilerin aldığı not ve öğrenci sayıları verilmiş. İlk sütunda grup isimleri, daha sonra bunların aldığı not ve bu notları alan öğrenci sayıları. Bazı gruplardan en az sayıda öğrenci çıkarıldığında sınıftaki öğrencilerin not ortalaması altı oluyor. Buna göre hangi gruplardan öğrenci çıkarılmış? Tabloyu yeniden şekillendirelim. Şöyle notları küçükten büyüğe doğru yazacağız. Şöyle şuraya not yazıyorum. iki, dört, altı, sekiz ve on alanlar. Şuraya da grup yazalım. iki alanlar C grubundaydı. dört alanlar A, altı alanlar D grubunda, sekiz alanlar B ve on alanlar da E grubundaymış. Şuraya da öğrenci sayıları, kişi sayısı diyelim buraya. iki alan otuz bir kişi, dört alan yirmi dört kişi, altı alan on yedi, sekiz alan yirmi ve on alan yirmi beş kişi varmış. Sınıftan belli sayıda, hatta en az sayıda öğrenci çıkarınca not ortalaması altı oluyor. altının nerede durduğuna dikkat. Tam ortada. Yani farkındaysanız iki ile onun, dört ile sekizin tam ortasında. Bu tarz sorularda eğer siz iki ve ondan eşit sayıda kişi çıkarırsanız ortalama değişmez. dört ve sekizden de eşit sayıda kişi çıkarırsanız yine ortalama değişmez. O halde bizim amacımız şuradaki iki ve onu dört ve sekizi aynı yapmak. Bakın iki alan otuz bir kişi, on alan yirmi beş kişi. O halde ben buradan sadece altı kişi çıkarırsam birbirine ne olur? iki ve on alanlar eşit olur. Benzer şekilde şu dört alanlarla sekiz alanlara bakın. Şurada yirmi dört kişi var. Burada yirmi. Ben buradan dört kişi çıkarırsam dört ve sekiz notunu alanlar eşit sayıda olur. Demek ki tüm sınıftan en az on kişi çıkarırsak not ortalaması halen altı kalır. Bu tarz sorular aslında bir tür denge sorularıdır. Yani ipin iki ucundan eşit miktarda kesince ne oluyordu, orta nokta değişmiyor. İşte bu mantıkla hareket ederek biz bu soruyu çözdük. Şimdi toplam ne dedik? En az on kişi. Bize ne sormuş? Hangi gruplardan öğrenci çıkarılmış? A ve C'den. O halde doğru cevap D şıkkındadır. Soru on bir. üç metre bölü saniye sabit hızla yüzen biri akıntı hızı beş metre bölü saniye olan bir nehirde akıntı yönünde kıyı boyunca iki buçuk dakika yüzdükten sonra hiç durmadan akıntıya ters yönde aynı hızla geriye doğru yüzmeye başlıyor. Bu kişi yüzmeye başladıktan dört dakika sonra yorulunca kıyıya çıkıyor. Buna göre bu kişi yüzmeye başladığı noktadan kaç metre uzaklaşmış olur? Hızları metre bölü saniye verdiği için süreleri de saniyeye çevirelim. Bakın burada iki buçuk dakika diyor. iki buçuk dakika nedir? yüz elli saniyedir. Şurada da kaç saniye olur? dört çarpı altmıştan iki yüz kırk saniye. Şimdi olay şöyle. Bu yüzücü şuradan yüzmeye başlamış. Şöyle üç metre bölü saniye hızla. Önce akıntı yönünde yüz elli saniye yüzüyormuş. Akıntı demek ki bu yönde ve hızı da beşmiş akıntının. Demek ki bu yüzücünün hızı artık üç değil, akıntıyı da arkasına aldığı için sekiz olacak. O halde bu yüzücü artık sekiz ile, yani sekiz metre bölü saniye hızla ne kadar yüzüyormuş? yüz elli saniye boyunca. Eğer yüz elli saniye yüzerse sekiz çarpı yüz elliden bu da bin iki yüz metre yüzmüş olur. Şuraya geldi. bin iki yüz metre. Daha sonra bu yüzücü aniden şöyle ters yönde yüzmeye başlıyor üç ile. Fakat akıntı bu yönde onu beş ile sürüklüyor. Demek ki akıntıya yenildiği için artık bu yönde iki metre bölü saniye hızla sürüklenecek. Şu değerler artık yok. Peki iki hızla ne kadar gitmiş? Burada şunu söylüyor. Bu kişi yüzmeye başladıktan dört dakika sonra, yani iki yüz kırk saniye sonra kıyıya çıkmış. İlk yüz elli saniyesi geçmişti. O zaman iki yüz kırktan yüz elliyi çıkarırsak doksan saniye daha ne yapacakmış? Bu yönde sürüklenecek. iki çarpı doksandan yüz seksen metrede bu yönde gider. O halde bu kişi başladığı şu noktadan ne kadar uzaklaşmış olur? bin iki yüz artı yüz seksen, bin üç yüz seksen. Cevap A şıkkındadır.